Bütün takımlar bize göre hareket etmeye başladı. O noktaya geldik. Bizim yönetim kurulumuz çok saygıdeğer bir yönetim kurulu. Maddi, manevi, futbol için, Ereğli Spor için, Ereğli halkı için gerçekten ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar.
Turkcell Kadın Süper Ligi'nde mücadele eden Ereğli Belediyespor Kadın Takımı yeni sezona deplasmanda Trabzonspor maçıyla başlıyor. Belediye ve Kulüp Başkanı Halil Posbıyık ve Teknik Direktör Ercan Yaman karşılaşma öncesi açıklamalarda bulundu. Teknik heyetten takımın son durumu hakkında bilgi alan Posbıyık, sezonun ilk maçından galibiyet beklediğini söyledi. Teknik ekip ve futbolculara başarı diledi.
Bizler de öyle elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Çok büyük çaba harcıyoruz. İçinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılar, enflasyon, malum halimiz. Dolayısıyla bu ortamda dahi e, bütün işlerimizi halledebiliyoruz. Çünkü hedefliyiz. Biz açık ilk defa konuşuyorum. Şampiyon olmak istiyoruz. Kız takımında da ilk beşe girmek istiyoruz. Dolayısıyla sizlere güvenimiz tam. Kızlarımızı zaten iftihar ediyoruz. Onlar birinci ligde, Süper Lig'de. Kızlarımız daha yeni kamptan geldi. Kızlarımızın da her zaman olduğu gibi zaten sıfırdan başladık bu işe. Türkiye'de ilk başlatan biziz kadın futbol takımından. İnşallah e, ilk beşin içerisinde olacağız. Çok değerli hocalarımız var. İyice alıştı takıma. O, onların tavsiyelerine göre biz de hareket ediyoruz yardımcılarla birlikte. Hepinize başarılar diliyorum. Bütün yönetim kurulu üyesi arkadaşlar adına hepinize başarılar diliyorum.
Ereğli'yi en iyi şekilde temsil etmek için mücadele edeceklerini vurgulayan teknik patron Ercan Yaman ise duygularını şöyle aktardı.
İnşallah kazasız, belasız, sakatlıksız bir lig geçiririz. Tabii biz Karadeniz Ereğli Belediyespor olarak gerçekten öncelikle belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum, yönetim kurulumuza. Sağ olsunlar, bütün imkanlarını bizler için seferber ettiler. Gayet güzel bir çalışma ortamı yakaladık. Şu an lige hazırlanıyoruz. Bu hafta Trabzon maçıyla ilk maçımızı oynayacağız. İnşallah Trabzon'a gidip istediğimiz skorla geri dönmek istiyoruz. Şuna gelince biz tabii hazırlık maçlarını gerçekten ülkemizin güzide rakipleriyle oynadık. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, geçen sene şampiyonu Fomget'le oynadık. Hiçbir zaman kendimize denk gördüğümüz rakipleri ciddi olarak onlarla müsabaka yapmak istedik. Daha iyi hazırlanmak için. Eksiklerimizi bu şekilde daha net bir şekilde görmüş olduk. Ha, bizim kulüp olarak bu sene şöyle söyleyeyim, hedefimiz gerçekten ilk altı içinde olabilmek. Amacımız bu yönde olacak. Çalışmalarımız hep bu yönde olacak. Çok zor bir lig bizi bekliyor. Özellikle söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Ben belediye başkanımızın bana emaneti olan Karadeniz Ereğli Belediyespor Kadın Futbol takımına her türlü sahip çıkmaya çalışıyorum. Ve her defasında bunun arkasında olmaya devam edeceğim. Şimdi bu sene çok zor bir lig bizi bekliyor demiştik. Neden? Geçen sene iki gruptu. Bu sene tek gruba düşürüldü. on altı takım mücadele ettiği tek grup var.
Fenerbahçe'si, Galatasaray, Beşiktaş'ı, Trabzon'u aynı gruptayız. Hepsi, hepsini şehrimizde ağırlayacağız. O yüzden hiçbir zaman şunu söylüyorum özellikle taraftarlarımıza. Gerçekten onlara çok ihtiyacımız var. Bizler sahada elinden gelen her şeyi yapan bir ekip olacağız. Oyuncu grubu olacak. Yani onları gururlandırmak için maksimumu veren bir takım olacak sahada. Bunun sözünü verebiliyorum.